Borç verileceği zaman efendim Allah rızası için verilmelidir ve yazılmasında da yarar vardır, fayda vardır. İzâ tedâyentum bideynin İzâ tedâyentum bideynin ilâ ecelin musemmen fektubuhu. Borçlandığınız zaman yazın diyor. Unutmamak için, insanın hakkı kaybolmaması için.
Hatta şahit olsa dahi.
Efendime söyleyeyim. Bunun yanında e, borç ne kadar verdiysek o kadarını almalıyız. Fazlası caiz değildir. Kullu kardin cerra nef'an fehuve riba. Kullu kardin cerra nef'an fehuve riba. Verilen borç eğer bir fayda sağlıyorsa o sağlanan fayda faizdir. Yani e, adam şart koşuyor. Bu kadar bana verirsen veya şu işimi kolaylaştırırsan veya evini bana kiraya verirsen veya oğlumu işe aldırırsan buna benzer, buna birer faydadır. Yani bu şekil şart koşmak caiz değildir. Veya falan arabanı bana satarsan, bunlar, bu türlü şeyler nedir? Caiz değildir. Allah rızası için olmalıdır. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh adamın birine borç vermişti. Ve zamanı geldiği zaman evine gidiyor, kapısını çalıyor, borcunu almak için evine gidiyor. Ve beraberinde de birkaç öğrencisi vardır. Kapıyı çaldıktan sonra efendim güneşin altında bekliyor. Güneşin altında bekliyor. Öğrencileri dediler ki gel burası kölgedir, burada bekleyelim. İmam Ebu Hanife dedi ki bu ev borç verdiğim kimsenin evidir. Bu kölge de onun evinin kölgesidir. Kölgeye durduğum zaman vermiş olduğum borçtan yaralanmış olurum, faize bulaşmış olabilirim diyerek efendime söyleyeyim durmamıştır. Bu kadar faizdan, bu kadar ribadan sakınıyorlardı. Şimdi hacısı da, hocası da, dindarı da, dini tam olmayan da faize hemen hemen bulaşmayan kimseyi bulamazsın. Kimseyi bulamazsın. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dirhamu riben ye'kuluhu raculu eşeddu min sittin ve selâsîne zeniye. Bir dirhem faiz yiyen kimsenin günahı otuz altı kere zina yapan kimsenin günahından daha da ağırdır.
Daha da ağırdır. Evet, dediğimiz gibi maalesef yani imamlarımız da, hocalarımız da, hacilerimiz de, dindarlarımız da, efendim dinle, imanla alakası olmayan da herkes faize bulaşmıştır. Ve insanlar artık umursamıyorlar. O günahı işlediklerinden dolayı, çünkü devamlı sürekli işliyorlar, alıştılar. İlk defa belki biraz biraz şöyle üzülebilir, biraz efendim e, rahatsız olabilir ama birkaç kere aldıktan sonra artık nedir?
Umursamaz.
Umursamaz. Bu neye benzer? Bir kimse e, bir kere hırsızlık yaptığı zaman veya bir kere e, zina yaptığı zaman rahatsız olur, vicdanı sızılar. Ama birkaç kere yaptıktan sonra artık nedir? Umursamaz hale gelir. Bu da böyledir. Herkes alıyor. E ben de alayım. Evet.
Benliğine işliyor demek.
Maalesef işte bundan, bundan dolayı elinden, elimizden geldiği kadarıyla e, borç almaktan, efendime söyleyeyim, bu türlü şeylere bulaşmaktan sakınmalıyız. İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanat ila ehliha. Kimden emanet bir şey aldıysak onu ehline, yani sahibine bir an önce vermemiz gerekir. Ödemek niyetiyle aldım. Ödemek için gereken nedir? Sebeplerle amel ettim ama elde olmayan bir nedenden dolayı beklenmedik bir musibetle karşılaştığımız zaman borç veren kimse bunun durumunu efendim öğrendikten sonra biraz fırsat vermesi lazımdır. Biraz süreyi etmesi gerekir, uzatması gerekir. Veya efendim bir kısmından vazgeçmesi gerekir. Veya gücü yeterse hepsini bağışlaması gerekir. Ve in kâne zû usratin fenaziratun ilâ meysara. Ve in kâne zû usratin, sahibu usratin fenaziratun ilâ meysara. Eğer borcu alan kimse gerçekten bir felaketle, bir yangınla, beklenmedik bir şeyle karşılaştığından dolayı zarar görmüşse, bundan dolayı da efendime söyleyeyim borcunu ödeyemiyorsa ona mühlet tanımak, fırsat vermek veya yükünü hafifletmek e, ayetin ifadesidir. Ayetin ifadesidir. Ve bir kimse Allah rızası için bir kimseye borç verdi. Borç verdiğinden dolayı o borç alan kimse, bu adam bana iyilik yaptı, bana iyilik yaptığından dolayı da ben bunu ödüllendirmek istiyorum, mükafatlendirmek istiyorum. Biraz fazla verirse şartsız ama şart koşmadan efendim hiçbir anlaşma yoktur, hiçbir işaret yoktur, öyle bir adet de yoktur. Bu insan benim işimi kolaylaştırdığından dolayı efendim biraz fazla vermekte bir sakınca yoktur.
Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamın birinden bir deve alıyor, belirli bir yaşta deve alıyor, belirli bir hacimde şekilde deve alıyor. Ama ne etmiştir? Ondan daha iyisini, o deveden daha iyisini, daha genç olanı, daha güzel olanı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem deve sahibine iade etmiştir. Başka bir deve vermiştir. Yani bu hadisi şerife dayanarak e, insan mükafatlendirebilir. Ama dediğimiz gibi şartsız olacaktır. Şartsız olmak kaydıyla. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Katade ennehu talebe garimen lehu fetevara anhu thumma vecedehu. Ebu Katade, Ebu Katade'den biri borç alıyor ve borçlu ortalardan artık kayıp oluyor, görünmüyor. Sonra bir yerde karşılaşıyorlar. Bir yerde karşılaştıkları zaman e, dedi ki e, inni mu'sirun, gerçekten de ben zor durumdayım. Kale Allahu, gerçekten Allah için sen zor durumda mısın? O da dedi ki Allahu. Kale semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem men serrahu en yunciyehu yunciyehu Allahu min kerbi yevmil kıyame felyuneffis an mu'sirin ev yada anhu. Kıyamet gününün sıkıntılarından, zorluklarından bir kimse kurtulmak istiyorsa borçlusuna nefes aldırsın, borçlusuna mühlet versin, borçlusunu, borçlusuna yardım etsin. Başka bir hadisi şerifte de men anzara mu'siran felehu kulle yevmin mitlehu sadaka. Mühlet verirse, zaman tanırsa, fırsat verirse her günden dolayı efendim ne kadar verdim? Bin. Ödeyemedi. Her gün sanki ne etmiş oluyor?
Bin lira.
Bin lira sadaka vermiş kadar sevap kazanıyor. Her gün bin lira vermiş kadar sadaka efendime söyleyeyim sevabı alıyor. Men anzara mu'siran ev vada'a lehu azallahu Allahu yevmel kıyame tahta zilli arşihi yevme la zille illa zilluh. Bu hadisi şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem borçluya mühlet tanı- tanıyan, fırsat veren, e, işini kolaylaştıran kimseyi cehennemin azabından arşının kölgesinde barındırılacaktır. Barındırılacaktır.